Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün evde futbol oynayacağım. Hemen videoya geçelim o zaman. Şimdi arkadaşlar bakın. Buradan burası kale böyle.
Gel Burak'cığım. Ailene ulaşmaya çalışıyoruz ama numaraları yok bizde. Nasıl haber vereceğiz?
Burası falan. Yani burası kale. Top şurada.
Ne haber vereceğiz, yanlış yapmadık ki. Korkacak bir şey yok oğlum.
Arkaya kaçmış, hemen alıp geleyim.
Sadece konuşacağız. Neyi konuşacağız anlamıyorum.
Aldım.
Gayet iyi anlarız.
Arkadaşlar bu arada bu topu ben kendim yaptım.
Ayça neredesin Nerede?
Böyle lastik, çorap, içinde de kağıttan top var.
Konuşmamıştık. Seçil yeter. Karışma sen.
Şöyle lastikledim.
Sen burada bekleyeceksin, tamam mı?
Çok güzel, çok sert ve hem sert hem yumuşak bir top oldu.
Bal gibi de biliyor ne olduğunu.
Neyse o zaman şimdi başlayalım.
Ya nasıl korktuğuna bir bak. Bak şuna bir bak. Bak gözlerini kaçırıyor.
Şu an arkadaşlar gerideyim.
Yüzüme bakamıyor resmen ya. Seçil yeter.
Ve evet.
Siz Seçil'i bilgilendirin biraz. Biz Burak'la 2 dakika baş başa konuşalım.
Bunun dışarı halini
Hocam ben hemen geliyorum.
köye gittiğim zaman çekeceğim.
Ya Önder.
Köy vlogu gelecek bu arada. 15 tatil geldiğinde köye gideceğim.
Ne yapıyorsun sen? Ne dedim ben sana? Karışma.
Köy vlogu çekeceğim orada.
Ayça'nın nerede olduğunu biliyor Önder. Ya numara yapıyor resmen. Ya
Şimdi bir rövaşata deneyeceğim.
bak sana yemin ediyorum.
Evet, rövaşata da attık.
Buna güvenemem. Ne olursa bu çocuk yüzünden oldu.
Şimdi akrep deneyeyim.
Bir kerecik olsun bana güvenemem.
Akrep olmadı tam.
Bir kerecik olsun.
Ya hiç olmadı.
Geç, geç otur.
Burada yakaladım. Bacağımın arasında yakaladım arkadaşlar. Oldu.
Suçlu psikolojisinde şu an.
Top nerede? <laughs> Buradaymış.
Benden daha iyi bilemezsin değil mi?
Top küçük. Evde küçükle oynaması daha iyi oluyor.
İki tokat at. O zaman nasıl bülbül gibi şakımaya başlar.
Kafa. Şurada.
Hiç bakma onlara. Bunlar tek yapılan iş değil, sen de gör.
Gelişine bitirdim. Bu kafa olmadı.
Kızımız için sen bir şey yapmazsan eğer yarın öbür gün cayır cayır yanarız.
Kafa dedim de gelişine bitirdim. Evet, şimdi kafa.
Pişman olursun. Mecbursun.
Evet, kafayla da ilk denemem golümüzü attık. Kafada taktik şurayla bakın şu kısımla kafanızı çevirerek vurursanız daha iyi gider. Yani şöyle.
Al şunu bir önce. Rahatla.
Bu gol olmadı da. Top nereye gitti ya?
Sen niye tedirginsin bu kadar?
Top kayboldu arkadaşlar. Öbür tarafa gitmiş. Hemen alıp geliyorum şuradan.
Ayşe bir şey değil. Dün gece evden kaçmış. Nerede olduğunu merak ediyorum polisler.
Evet arkadaşlar, aldım topu.
Sen bir suyunu iç. Otur bakayım şöyle.
Kanı tekrar kafayı göstereceğim. Çok gitti.
Önder Bey, müsaade ederseniz ben bir konuşayım çocukla.
Bakın şu kısımla çevirerek.
Fazla kalmayacağım.
Ah, ayağımı vurdum koltuğa.
Özür dilerim evlat. Karımın kusuruna bakma. Kızımız için korkuyorum.
Vuramadım topa ya.
Siz konuyu açtınız mı hocam? Evet, söyledim.
Yine vuramadım. Arkadaşlar olmuyor.
Bana karşı dürüst ol.
Oy.
Ben sana güveniyorum.
Ama yanağımı vurdum.
Ayça'nın nerede olduğunu biliyor musun?
Oh!
Konuştun mu bununla?
Evet şimdi
Gözlerime bak.
sektirerek gol atacağım yani.
Bilmiyorum.
Ah direkt.
Ayça geldi mi diye sınıfa gittim baktım, hatta siz de gördünüz ya.
Arkadaşlar uzaktan atacağım.
Bak Burak. Buradan çıkınca polise gideceğiz.
Uzaktan bir trivela denedim.
Eğer bir şey biliyorsan
Şimdi kamera açısını uzağa alıyorum, oradan deneyeceğim. Evet arkadaşlar şu an kamera açısı büyük de. Böyle çekiyor. Bu kale. Bakın bu olduğum yer kale şöyle. Topu alıp geliyorum. Burada bir yerde topta. Bu arada arkadaşlar saat gece 2:30 falan. O yüzden çok ses yapmamaya çalışacağım. Şimdi bir rövaşata deneyeceğim burada. Sonra uzaktan şut. Ve rövaşata golümüzü hemen ilkten attık. Akrep deneyeceğim. Sonra uzaktan buradan rövaşata deneyeceğim. Oy arkadaşlar. Oh. Bu da arkadaşlar bir dakika. Kamera düştü. Arkadaşlar bu benim kendi gol sevincim. Buramda da Yusuf yazıyor bu arada. Nasıl göstereyim bilmiyorum ne. Yusuf yazıyor. Bu benim kendi gol sevincim arkadaşlar. GK gol sevinci. Bir de şu var Muhammedcan. Ama bunu kullanacağım. Evet arkadaşlar şimdi uzaktan başta buradan çekeceğim böyle. Ama zıplayarak çekeceğim tabii, böyle oturarak değil. Ondan sonra bakalım gol olacak mı? Şimdi topu alalım. Neredeydi top? Uzakta kalmış. Arkadaşlar bizim sokağın lambası patlamış ya. Sokağın lambası yanmıyor. Aldım topu. Şimdi uzaktan yavaşta deniyorum. Saniye.
Bir daha zarar veremez.
Kardeşim getirmeyecek. Ses yok.
Ses yok. Polis çağıracağız. Bir daha hiç kimse zarar veremez.
Kardeşim getirmeyecek.
Topu bir dikişi. Ah be. Topa vuramadım arkadaşlar. Yine vuramadım.
Yine vuramadım ya. Kazma kürek. Vurdum da yakına. Of ya, sekip gitti bu sefer de. Gol olmadı. Yandan dışarı çıktı. Ya. Ah be. Sonra buradan akrep deneyeceğim. Gol be. Yerden sekip gol oldu arkadaşlar. Buraya çarptı, böyle sekip gol oldu. Tekrardan gol sevincimi yapayım. Evet. Üstünde de Neymar forması var bu arada arkadaşlar. Bir sonraki videoda Bayer Leverkusen formasıyla geleceğim. Bir sonraki video oyun videosu da olabilir. Bilmiyorum yani. Şimdi buradan akrep deneyeceğim. Sonra videoyu bitireceğim. Televizyonda bir dizi açık. Bilmiyorum hangi dizi olduğunu. Buradan akrep biraz zor olabilir ama. Çok kötü vurdum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın, çok kötü vurdum topa. Oha arkadaşlar, havada rabona attım <laughs> yanlışlıkla. Uy, gol be. Gol. Tekrardan sevincimi yapayım. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz.